Rusya güçlü bir devlet, Ukrayna gibi bir devlete saldırınca dünyanın dört bir tarafından kınama mesajları, protestolar yapılmaya başlandı. İnsanlık bir insanlık suçuna karşı tepkisiz kalmadı. Bu çok güzel bir şey. Ama aynı hassasiyet diğer yerlerde de yapılmalı. Mesela bizim güneyimizde Suriye'de savaş yaşanıyor ama Avrupa aynı hassasiyeti göstermiyor. Filistin-İsrail arasında bitmek bilmeyen bir savaş var. Keşmir sorunu bitmemiş. Doğu Türkistan, yani her yerde bir takım insanların jeopolitik ya da jeostratejik hırslarından dolayı kan gövdeyi götürüyor. Ama insanlık aynı tepkiyi her yerde aynı şekilde göstermiyor. Pandemiyle aslında iyi bir fırsat yakalamıştık. Malum insanlığı tehdit eden bir virüs ortaya çıktı. Bütün insanlar bu virüsle mücadele edebilmek için ellerinden geleni yaptılar ve ortaya aşılar, ilaçlar çıktı. Yapılması gereken şey nedir biliyor musunuz? Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasıyla birlikte ortaya çıkan hassasiyeti genelleştirmek. Haberleri izliyorum. Daha altı yaşında bir çocuk ağlayarak ben ölmek istemiyorum diyor. altı yaşındaki bir çocuk savaşı nereden bilir, ölmeyi nereden bilir? Ama biz ona onu öğretmişiz. İşte insanlar ölmemeli. İnsanların ölmemesi de insanlığın ölmemesine bağlıdır.